Merhabalar. Ticaret Bakanlığı 14 Ocak 2022 tarihinde yayımlanan resmi gazetedeki kooperatifçilik eğitimi yönetmeliğine göre Türkiye'de belli büyüklükteki kooperatiflerin yönetim ve denetim kurulundaki asil ve yedek üyelerin her birine kooperatifçilik eğitim belgesi alma zorunluluğu getirilmiştir. Kooperatiflerin yönetim ve denetim kurulundaki asil ve yedek üyelerin her birinin ayrı ayrı bu belgeyi alma zorunluluğu bulunmaktadır. Ticaret Bakanlığı amiyane tabirle kara düzen bir kooperatifçilik yerine yönetim ve denetime talip olan asil ve yedek üyelerin görevlerini bilinçli bir şekilde ifa etmelerini istemektedir. Kooperatifçilik eğitimi içeriği Ticaret Bakanlığı tarafından belirlenmiş olup 40 saatlik bir süreyi kapsamaktadır. Bu sürenin en az 32 saatine katılmak zorunlu tutulmuştur. Eğitimin sonunda herhangi bir sınava tabi tutulmayacak ve 32 saate canlı olarak katılan üyelerimiz kooperatifçilik eğitim belgesi almaya hak kazanacaktır. Sakarya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği olarak bizler Ticaret Bakanlığı tarafından eğitim sağlayıcı yetkilendirilmiş kurumuz. Eğitimler online olarak gerçekleşecektir. Yeterli başvuru sayısına ulaşıldığı vakit gruplar oluşturulacaktır. Her canlı ders öncesinde cep telefonlarınıza gelen SMS'lerdeki linke tıklayarak herhangi bir şifre, kullanıcı adı girmeden ya da herhangi bir program kurmadan tablet, bilgisayar veya cep telefonlarından derslere direkt giriş sağlayabileceksiniz. Yüz yüze eğitimin yerine online canlı eğitimin tercih edilmesinin yararlarından bahsedecek olursak, zaman yönetimi ve eğitim maliyeti ön plana çıkmaktadır. Kooperatiflerin bu iki durumdan etkin bir şekilde istifade edebilmesinin önü açılmıştır. Sık sorulan sorular kısmından ilerleyerek kooperatifçilik eğitimi belgesi nedir sorusunun cevaplarını pekiştirelim. Kooperatifçilik eğitimine kimlerin katılması zorunludur? Resmi gazetede madde 5'te üyelerin eğitim şartına tabi kooperatifler başlığı altında bu kooperatifler belirtilmiştir. Esnaf ve sanatkarlar kredi ve kefalet, tarım satış, tarım kredi ve pancar ekicileri kooperatifleri, İnşaat ruhsatı alınmış ve ortak sayısı 50 veya daha fazla olan yapı, turizm geliştirme ve gayrimenkul işletme konularında faaliyet gösteren kooperatifler, ortak sayısı 50 veya daha fazla olan taşıma konularında faaliyet gösteren kooperatifler, faaliyet konusuna bakılmaksızın 20 milyon Türk lirası ve üstü net satış hasılatı olan kooperatifler, faaliyet konusuna bakılmaksızın 1000 ve daha fazla ortağı bulunan kooperatifler, kooperatifçilik eğitim belgesi almalıdır şeklinde belirtilmiş. Bunun yanında yönetim ve denetim kurulundaki asil ve yedek üyelerin haricinde diğer ortakların bu belgeyi isteğe göre almasının karşısında herhangi bir engel bulunmamaktadır.
Peki bu belgeyi almazsak ne olur? Ticaret Bakanlığı bu sorunun cevabını ilgili resmi gazetedeki yönetmelikte, bu yönetmelikçe kooperatifçilik eğitimi alması zorunlu üyelerin süresi içerisinde alıp almadıklarının denetimi il müdürlükleri tarafından yapılır. Bu denetimlerden sonra il müdürlükleri tarafından eğitim şartı sağlanmayan üyelere gerekli uyarılar yazılı bir şekilde yapılır şeklinde belirtilmiştir. Zorunlu kooperatif eğitiminden kimler muaf? Bakanlıkta müfettiş veya genel müdürlükte şube müdürü, uzman daire başkanı ve üst görevlerde en az 5 yıl çalışmış olmak şartı ile kooperatif üst kuruluşlarında denetimle görevli personel, temsili yetkili müdür ve daha üst görevlerde en az 8 yıl iş akdi ile çalışmış olmak durumunda muafiyet bulunmaktadır. Kooperatif eğitimi belgesi almak için sınava girmek zorunlu mu? Kooperatif eğitimi uzaktan eğitim ile canlı dersten oluşmaktadır. Eğitimin 5'te 4'ü canlı şekilde katılarak tamamlandığında belge almaya hak kazanılacak ve bir sınava tabi tutulmayacaktır. Kooperatifçilik eğitimini sadece yönetim kurulu başkanının alması yeterli midir? Çalışma konusu ortak sayısı ve ciro gibi kıstaslara göre belirlenen kooperatif ve üst kuruluşlarında yönetim ve denetim kurulu asil ve yedek üyelerin kooperatifçilik eğitimi alması gerekmektedir şeklinde belirtilmiştir. Kayıt ve ödeme işlemleri. koop.sesob.org.tr adresinden hemen başvuru yap kısmından gerekli olan alanlar doldurulduktan sonra altta yer alan banka kredi kartı ya da EFT havale ödeme yöntemiyle başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Sonraki süreçte kayıtlar tamamlanıp gruplar oluşturularak cep telefonunuza derslerin takvimi ve tek bir tıkla katılım sağlayabileceğiniz link gönderilecektir. En az 32 saat canlı derse katılım sağlayan üyelerimiz kooperatif eğitim belgesini almaya hak kazanacaktır. Belgelerin KOOPBİS'e eklenmesinden sonra tarafınıza SMS ile bilgilendirme yapılacaktır. Detaylı bilgi ve online başvuru için koop.sesob.org.tr adresinden ya da 542 715 88 54 nolu telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar.